Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hangi bölgelerde neler tercih etmeniz gerektiğini, ya oyun tarzları hakkında konuşacağım. Bu bayağı önemli. Hem oyun tarzları hem de yapay zeka oyun tarzlarından bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi ilk başta başlayalım. Fırsatçı golcü, rakip defans oyuncunun yakasından düşmeyen yırtıcı bir gizli forvet diyor. E, fırsatçı golcüler oyunda çok popüler ve e, bence çok iş yapan bir oyun tarzı diğer şeylere göre. O yüzden arkadaşlar forvetinizde, forvetlerinizde garanti bir şekilde fırsatçı golcü oyun tarzlı bir oyuncu bulunsun. Mesela abi bazıları kurnaz sahte koşucu falan oynat oynatan var mı bilmiyorum da mesela arkadaşlar sahte koşucu hedef adam. Ya mesela bu oyun tarzlarına sahip forvetlere koyarsanız e tabii ki yani bu adamdan kaçmasını falan bekleyemezsiniz yani. Bir fırsatçı golcü koyacaksın. E, kurnaz, bakın arkadaşlar kurnaz oyun tarzı. Bakın bazıları bu oyun tarzını atlıyor. Ama neyse fırsatçı golcü anla- onu kurnaza geleceğiz. Şimdi fırsatçı golcü bu şekilde arkadaşlar. Yani forvetlerinizde illaki olması gereken bir oyun tarzı. Fırsatçı golcü. Yani rakip defans oyuncusuna yakın oynar. İçeri doğru girer. Yani kaçar. Böyle bir forvet arkadaşlar. Ve Mbappe işte falan fırsatçı golcü kartları geliyor mesela. Onlar çok iyi oluyor. İşte başka Lautaro Martinez falan fırsatçı golcü anlamışsınızdır, değil mi? Evet, geçelim. Sahte koşucu diğer oyunculara alan yaratmak amacıyla karşı defansın dikkatini çekebilen bir oyuncu diyor. Mesela arkadaşlar bu şöyle. Müller falan sahte koşucuydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Mesela arkadaşlar İleri, ileri ikiliye bir S F bir G F yaptınız. Bir fırsatçı golcü koydunuz, bir sahte koşucu koydunuz. Şimdi o sahte koşucu rakibin bir tane stoperini kendine doğru böyle çekecek ve orada alan açacak. Sizin oyuncular için faydalı olabilir ama ben oyunda çok oynatan görmüyorum bu oyun tarzına sahip oyuncuları. Ee, yani böyle diyor ama ben açıkçası pek sevmiyorum sahte koşucu falan. Ya kullandığım zaman da abi Thuram falan sahte koşucu falan yanlış hatırlamıyorsam. Thuram sahte koşucuydu mesela abi. Çok da iyi değildi hani anladınız mı? Hani burada değil, burada söylediği gibi aa abi alırım hani sahte koşucuyu kendine çeker forveti boşluk bulu stoperi boşluk bulurum falan. Ya burada anlatıldığı kadar iyi bir pozisyon değil yani bu oyun tarzı sahte koşucu. Ben önermiyorum ya sahte koşucuları pek. Çünkü genelde böyle çok hızlı olmuyor arkadaşlar.
Ya önermiyorum abi sahte koşucuya. Gerek yok. Kurnaz. Kesinlikle öneriyorum abi. Kurnaz çünkü niye biliyor musunuz? Mesela Romario, işte Haaland, bu tarz oyuncular kurnaz oluyor ve diyorsunuz ki abi adam nasıl kaçıyor? Yani adamı tutamıyorum. İşte bu bu yüzden. Bakın ne diyor? Rakip ceza sahası içine sarkan ve top bekleyen gizli bir forvet. Mesela hani Haaland ne yapıyor abi? Gerçekten de ceza sahası içine sarkıyor ve e, gol atmak için top bekliyor. Yani gerçekten kurnaz. Anladınız mı? O yüzden arkadaşlar bence bir fırsatçı golcü bir kurnaz. Mesela çok güzel oluyor. Bir fırsatçı golcü bir kurnaz. Mesela bir Mbappe bir Haaland. on numara oluyor yani. Benim ise tercihim e, kurnazlı fırsatçı golcü oynatılması. Eğer iki tane e, forvetle oynuyorsanız. Tek forvetlerde de fırsatçı golcü veya kurnaz oyun tarzı ama tek tek forvetçilerde genellikle fırsatçı golcü daha iyi oluyor. Hani kurnazdansa tek fırsatçı golcü arkadaşlar. Ha kurnaz oynatırsam tek nasıl olur diyorsunuz? Kötü olmaz ya. Yani yine kötü olmaz. Ama dediğim gibi fırsatçı golcü böyle biraz daha size iyi hissettirebilir tek forvette. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hedef adam e, yine oyunda böyle çok tercih edilmeyen bir oyun tarzı. Hedef adamlar yavaş olur, koşamaz. Genellikle ağır olur ve fizikli olurlar. Bak ne diyor zaten, hedef adam olarak ileride pozisyon alan ve topu fiziğiyle koruyan bir oyuncu. Yani kaçmaz, koşmaz, şey yapmaz. Sadece kafa topu alır. Hava hava hakimiyetinde iyidir ileride. Ee, ben tercih etmenizi önermiyorum. Yani oyunda iş yapmıyor. İşte mesela şey hedef adam iş yapmıyor. Sahte koşucu iş yapmıyor. Bunlar oyun tarzında iş yapmıyor arkadaşlar. Hedef adamdan kime örnek verebilirim? Hmm, hedef adam. E, Giroud. Mesela hedef adam. Abi herif koşmuyor. Koşamıyor ki. Ha, ileri doğru gitmiyor. İşte geriye gelen for şey hedef adam kaçmaz. İleri doğru koşu atmaz. Öyle bekler işte, hava topu bekler. Pas atar. Ya o yüzden sevmiyorum ben yani. Geriye gelen forvet adı üstünde yani geriye gelip e, top alıyor. Oyun kurulmasına yardım ediyor arkadaşlar. E, bence oyun içinde iş yapıyor. Özellikle hani e, bu işte Messi, işte Neymar kartları, geriye gelen forvet kartları var bunların. E, bence arkadaşlar iş yapıyor. Hani hep de geriye geliyor değil. Hani yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Hani bende mesela Messi var, sürekli geri gelmiyor. Hani ileri koştuğu da oluyor. E, bence arkadaşlar geriye gelen forvet oynatılır ya. Hani forvet pozisyonunda, G F pozisyonunda ama G F'de daha iyi oluyor S F'dense. G F'de daha iyi ol- olduğunu söyleyebilirim geriye gelen forvetlerin.
Bence arkadaşlar G F bölgesinde tercih edilebilir. Geriye gelen forvet. Bakın geriye gelip oyun kurulmasına yardım ediyor. Ha, hep de geri gelmiyor. Onda da şey yapalım yani. Yaratıcı oyun kurucu, e, atak başlatmak ve kale önünde asist yapmak için savunmadaki boşluklardan faydalanan bir oyuncu. Mesela neymiş? Hem asist yapmak için hem boşluklardan faydalanabiliyor. Yani çok yönlü bir oyun tarzı. Genellikle oyuncular da kullanıyor bu oyun tarzını. Ha, oyunda sevilen oyun tarzlarından, ben de seviyorum yaratıcı oyun kurucuları. Çünkü hem hücumda e, içeri doğru giriş yap şey ceza sahasına sarkabiliyorlar hem de oyun kurabiliyorlar. Bence arkadaşlar kesinlikle ofansif orta sahada çok tercih ediliyor bu oyun pozisyonu. Yani sol açık sağ açıkta tercih etmeyin yaratıcı oyun kurucu şeylerini. Sol kanatta da tercih etmeyin. Ya O O S'de ya da G F'de yaratıcı oyun kurucu tercih edebilirsiniz. Yani onun dışında sol açıkta falan yok. Yani burada yazmış sol açık falan ama ee, çok kötü olur. Verimli kanat. Pas almak için kanatta pozisyon alan ve fırsat bulduğu zaman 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 ortaya kat eden bir oyuncu. Zaten bu sol açık ve sağ açık oynayanlar bu verimli kanadı çok kullanıyor. Ee, iş yapıyor oyun. Yani güzel bir oyun tarzı. Ee, yani genellikle işte Vinicius Junior, işte Kvaratskhelia falan hep verimli kanattır. E, oyunda da iş yapıyorlar abi yani. Güzel. Kanatta bekliyor arkadaşlar. Böyle içeri falan gelmez. Kanatta bekler ve içeride işte böyle içeri doğru kat eder. Güzel. Verimli kanat iyi hocam. Ya oyunda harbiden böyle etkisini hissedersiniz. Gezici kanat pas almak için kanattan içeri kat etmeyi seven bir oyuncu. Bakın gezici kanatlar da içeri giriyor. Ama verimli kanada göre daha çok içeri giriyor. Onda da e, şey yapalım. Mesela gezici kanat aklıma gelmiyor şu anda ama mesela arkadaşlar gezici kanat bir adamı aldınız. Sol açığa koydunuz. Bu adam arkadaşlar sizin işte O S'nizden pas almak için içeri doğru böyle sürekli hani oradan çaprazlama böyle içeri doğru koşacak. E, güzel. Yani zaten sol açıkta sağ açıkta ya gezici kanat oynatın ya da verimli kanat.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yine oyunun sevilen oyun tarzlarından. Orta uzmanı. Ya bunu, bunu da çok oynayan yok. Ya bu oyuncu böyle içeri sarkmaz, ortaya doğru gelmez. O kanat çizgisine, oyuncuların taç kullandığı çizgiye yapışık oynar. E, genellikle orta kafa oynayanlar bu oyun tarzını e, seçsinler. Sol kanat sağ kanatta öneriliyor bu oyun tarzı. Sol açık sağ açıkta da oynatabilirsiniz ama bu adam mesela, ya bu oyun tarzına sahip olan oyuncular arkadaşlar şey yapmaz, böyle içeri doğru kat etmez, işte orta sahaya doğru gelmez, yaklaşmaz. Ver bana orta açayım. Oyun tarzı yani bu. Güzel. Klasik on numara. Kimsenin beğenmediği, <laughs> oyunda iş yapmayan bir şey oyun tarzı yok. Direkt uzak durun. Klasik on numara varsa uzak durun arkadaşlar. Yok abi, çok kötü ya. Koşmak ve hareket etmek yerine bak. İsabetli vuruşlar ve paslar yapabilen eski tarz sabit oyun kurucu. Direkt gibi dikiliyor orada. Başka hiç ne koşuyor ne bir atraksiyon gösteriyor. Yok. Oynatmayın. Klasik on numara gelirse oynatmayın abi. Boşluk kollayan oyuncu yine on numara. Hani eskinin on numarası. Her fırsatta ileriye açılabilmek için düzenli olarak kaleyi gözleyen bir oyuncu. Gizli forvette tercih edinin ve ofansif orta sahada tercih edilebilir. Orta sahada tercih etmeyin. Sol kanat sağ kanatta da tercih etmeyin. Bu boşluk kollayanları ya G F'de ya O S'de tercih edin. Güzel. Çok iyi bir özellik. Yani çok iyi bir oyun tarzı. Öyle diyeyim size. Tam orta saha çok iyi. İşte hem ofansa hem defansa geliyor. doksan dakika boyunca sahada basmadık yer bırakmayan bir oyuncu olarak açıklamış Konami. E, sol kanat sağ kanatta oynatılmaz. Yani göğe oynatılır bu. Tam orta sahada da işte dosta da tercih edilmez. Tam orta sahalar. Genelde orta sahadır. Göğe oynayan. Ya dosta tercih etmeyin bunu. Ön libero. İşte oyunun çok çok en iyi oyun tarzlarından bir tanesi. En iyi. Bakın oyunun en iyi oyun tarzları. Hücuma çıkmadan defansın önünde görev yaparak geri hattı koruyan ön liberodur. Yani arkadaşlar ne diyor? Ön libero kullan diyor açıkçası burada. Yani bunun açıklaması oyunda ön libero oyuncun olacak. Eğer savunmada şey iyi olmak istiyorsan diyor.
Yani bu ön libero ileri gelmiyor. O orta sahada böyle gerçekten orta sahada defansını yapıyor. Çok iyi. Tam bir görev kartıdır. Yani on numara bir, yani on numara dediğim hani çok iyi. on numara falan hani karıştırmayın şimdi. Boşluk kollarından. Ön libero çok iyi abi. Ya kesinlikle dostunuz ön libero olacak abi. Kesinlikle olacak. Yok edici ya e, yok ediciler yani güzel. Bak yok edici iyi. Benim sevdiğim bir oyun tarzıdır ama orta sahada tercih edilir. Çift dos oynayanlardan bir tanesinde yok edici tercih edilir. Rakip takımın ataklarını top çalarak ve pres yaparak baskı altına alan acımasız bir savaşçı. Hani burada savaşçı falan çok yapmacık olmuş ama neyse. Şimdi ne oluyor mesela? Stopere aldım bir tane yok edici. Şimdi bu adam ne yapacak? Bak ne diyor? Pres yapıyor diyor. Yani bu adam gidecek açılacak abi. Top topu olan adama doğru böyle ben sana top alacağım edasıyla yürüyecek. Orada boşluk oluşacak bıraktığı yerde de. Ha, o yüzden yok ediciyi ben pek ya nasıl diyeyim böyle çok iyi yok edici değilse, hani böyle nasıl diyeyim defansif özellikleri turkuaz değilse, hızı iyi değilse yok. Uzak duracağınız bir oyun tarzıdır bu. Yani de, ya defansa aşırı iyi olsun ya da olmasın. Yok edici. Böyle bir oyun tarzıdır. Ama dost bölgesindeki çift dosta yok edici tercih edilebilir. Güzel. Bu da bu şekildeydi. Orkestra şefi güzel arkadaşlar. Orkestra şefleri bu ara bu bu oyunda iş yapıyor. Daha derin pozisyonlarda gizlenen atak başlatmaya hazır bir oyuncu. Yani hem defans yapıyor hem de atak başlat, başlatınca böyle atakta görev alan bir oyuncu. Gö ve Dost'ta kullanılıyormuş. Aynen öyle. Ya ofansif orta sahada iş yapmaz bu çok. Gö ve Dost bölgelerinde aktif kullanılabilir. Güzel. Yine oyunun iyi sevilen oyun tarzlarından bir tanesidir. Oyun kurucu ha en iyi stoper oyun tarzı bence. Geriye gelip top almayı ve atakları buradan başlatmayı seven bir oyuncu. Bak geriye gelip burada bunun altını çizmek gerek. Yani öyle yok edici gibi sağa sola açılan bir stoper değil, tam tam tersine geride böyle top alıp e, pas çıkartabilen bir oyun tarzı güzel. Yani oyunun bence en iyi oyun tarzı stoper olarak oyun kurucudur.
Geçtik. Hücumcu defans. Hücuma destek vermeyi seven, her pozisyonda rakip kale önünde fırsat kollayan defans oyuncusudur. Şimdi burada her pozisyonda diyor ama arkadaşlar, e, şöyle her pozisyon. Ya burada her pozisyon dediği mesela her siz atağa çıktığınızda bu adam da hücuma gelmiyor. Hani öyle bir yanılgıya düşmeyin. İşte kornerlerde, işte duran toplarda ileri doğru gelir. Ya onun dışında kullanılabilir bir e, şey oyun tarzıdır. Hani böyle hücumcu defans aldım abi, hani yerini boş bırakır mı? Yok, hani öyle sürekli yerini boş bırakmaz. Yani duran toplarda kontratak yersen belki boş bırakabilir. Hücumcu bek fırsat bulduğunda ileri çıkıp atağa katılan, hücumu düşünen savunma oyuncusu diyor. Ee, yani yine de savunma oyuncusu, burada onun da altını çizmek lazım. Yani defansif verip kullanılabilir veya defansif vermezseniz de ileri doğru çıkar sürekli. Her pozisyonda ileri çıkar arkadaşlar. Savunmacı bek geride kalıp savunma görevlerini yerine getirmeyi tercih eden sağlam savunma oyuncuları diyor. Ee, burada benim tercihim savunmadan yana tabii ki. E, ama hücumcu beklerde defansı iyi oluyor bu oyunda. Hani hücumcu bekler de iyi defans yaptığı için iki oyun tarzı da iş yapar defansif verilip. Güzel. Bitirici bek de ileri ve orta bölgelerde atı, atağa katılmayı seven ofansif bek diyor. Yani bu adam gelecek gol atmak, gol atma hevesinde olan bir oyuncu. İşte Theo Hernandez falan buna bir örnek. Böyle şeye doğru gelir yani, böyle hani kornerlerde ben işte ceza sahası dışında bekler şut çekmek için falan. Buna da defansif vermezseniz her hücumda böyle ileri at katılır yani gol atmak için. Hücumcu kaleci, e, şöyle diyeyim arkadaşlar. Ya hücumcu ve savunmacı kaleci zaten diyor kale çizgisinde kalmayı seven. Manuel çıkarmazsanız çok çok nadir çıkar. Kaleden çıkmaz, ayrılmaz. Hücumcu kaleci ise mesela top kendisine böyle diyelim adam üçgen attı ve top aşırı derecede fazla gitti. Kaleciniz onu açılıp alıyorsa hücumcu kalecidir. Siz aç yani siz açmıyorsanız, kaleciniz böyle ileri doğru atılıyorsa, işte adam korner kullandığında böyle biraz daha şey kaleye doğru açtıysa, çıkıp o topu yumrukluyorsa falan hücumcu kalecidir. Savunmacı kaleciler böyle yapmaz. Bu da budur. Oyun tarzları bu şekilde. Bak oyunun hani gerçekten çok önemli şeyler. Yapay zeka oyun tarzları. Taktikçi topu sürükleyip rakibi geçmede usta yeteneklere sahip ayak içi çalım uzmanı diyor taktikçi. Messi'de Neymar'da falan olur.
Çılgın koşu, ani dönüşler ve driplinglerle rakip ceza sahasına girmeyi seven bir oyuncu. Eğer ki oyuncunuzda çılgın koşu özelliği yoksa mesela şunu yapmıyor abi. Bunu siz yapmanız lazım. Şimdi siz oyunda bir kişiyi yönetiyorsunuz. Diğer kalan on kişiyi yapay zeka yönetiyor. Bunlarla yönetiyor. Bu ekranda gördüklerinizde çılgın koşu, hızlanan mermi. Mesela bir oyuncuda yapay zeka oyun tarzlarında çılgın koşu varsa ceza sahasına doğru katılır, girer. Anladınız mı? Yoksa ama kalır. Hızlanan mermi, ileriye açılmayı seven bir oyuncu. Mesela sizin yapay zeka oyun tarzlarında hızlanan mermi yoksa bu oyuncu öyle ileriye katılmaz. Siz ancak ileriye götürürseniz katılır. Yoksa yapay zeka bunu ileri doğru götürmez. Gole giden atak, geniş alanlardan oyuna katılarak gol fırsatları yarayan bir top sürücü. Kesinlikle olması gerek. Yani siz burada bakacağınız kişi mesela diyelim bir tane G F çıktı size. Bu G F'de yapay zeka oyun tarzlarında gole giden atak, çılgın koşu, hızlanan mermi falan varsa onu işte hani böyle yap, içeri doğru girer, kaçar, bir şeyler yapar ama yoksa arkadaşlar maalesef ee, biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani istediğiniz böyle şeyde olmuyor. İstediğiniz beklentide olmuyor oyuncu. Şu, şu oyunu çok etkiliyor işte yapay zeka oyun tarzları. Sık sık uzun top atan bir oyuncu, uzun top uzmanı. Ya bunu siz atıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu oyun için önemli değil uzun top. Erken ortacı. Mesela erken ortacı oyun özelliği varsa bir oyuncunuzda sizin, erken orta yaptığınızda e, daha iyi yapacaktır. Uzaktan şut atabilen. Bunu da yapay zeka yapmıyor. Yani bu şunlar size bağlı bak. Uzaktan şut atabilen sana bağlı, erken ortacı sana bağlı, uzun top uzmanı sana bağlı. Ama şu işte gole giden atak, hızlanan mermi gibi şeyler çok önemli. Bu bunu yapay zeka kontrol ediyor. Hani sen yapmıyorsun bunu. Çünkü hani siz bıraktığınızda uzaktan şut atabilen biri yapay zeka kendi kendine mi şut atacak? E, atmayacak. O yüzden bu çok önemli değil ama işte şu gole giden atak, hızlanan mermi, bunlar çok önemli. Hani kesinlikle olması gereken ne biliyor musunuz burada? Gole giden atak, hızlanan mermi, çılgın koşu. Yani siz oyuncunuzda bunlara bakacaksınız. Eğer bunlar yoksa en azından biri olsun. Hani anladınız mı? Eğer hiçbiri yoksa istediğiniz verimi alamazsınız. Evet arkadaşlar, e, bu şekildeydi. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.